Bulgaristan'da dört Nisan'da yapılacak parlamento seçimlerine üyelerin çoğunluğunu Türklerin oluşturduğu partilerden sadece biri katılıyor. iki bin on dokuz yılında yapılan yerel seçimlere dört Türk partisi katılırken önümüzdeki dört Nisan tarihinde gerçekleştirilecek genel seçimlere sadece tek Türk partisi seçmenden oy isteyecek. Seçimlere katılan Hak ve Özgürlükler Hareketi Partisi etkili olduğu Türklerin ve Müslümanların yaşadığı bölgelerde gücünü korumaya çalışırken artık ülke yönetiminde söz sahibi olmak istediğini açıkladı. Ancak kamuoyu yoklamaları uzun yıllar muhalefette kalan H Ö H'ün Bulgaristan'da üçüncü siyasi güç konumunu kaybettiğini gösteriyor. Daha önceki yıllarda kurulan koalisyon hükümetlerinin kilit ortağı olan Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin tekrar eski pozisyonuna dönmesi imkansız olmasa da mevcut siyasi ortamda zor bir hedef olarak görünüyor. Hak ve Özgürlüklerin dışındaki diğer Türk partileri ise seçime katılmıyor. Hak ve Özgürlüklere tepki olarak iki bin on altı yılında kurulan ve parlamentoda milletvekili bulunmayan Sorumluluk, Özgürlük ve Hoşgörü için Demokratlar Partisi, kısa adıyla DOST, güç kaybetmeye devam ediyor. Kurulduğu ilk dönemde Ankara'nın güçlü desteğini alan parti artık aynı desteği alamıyor. Siyasi gözlemciler DOST'un Türkiye desteği nedeniyle elde ettiği güveni seçmen nezdinde kaybettiğini belirtiyor. Hürriyet ve Şeref Halk Partisi seçimlere katılmıyor. Daha önceki seçimlerde az sayıda yerleşim yerinde aday çıkarabilen parti birkaç köy muhtarlığı dışında büyük yerleşim yerlerinde başarı sağlayamadı. Seçimlere katılmayan bir diğer Türk partisi olan Ulusal Hak ve Özgürlükler Hareketi ise ülke genelinde geniş seçmen kitlesine sahip değil. Batı Avrupa ülkelerine göç nedeniyle nüfusu yedi milyonun altına düşen Bulgaristan'da yaklaşık bir buçuk milyon Türk ve Müslüman yaşıyor.